Atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. üç numaralı Village Chuf dört boy kadar gecikti. Ortadan dört numaralı Airman, en dış kulvardan on numaralı Tulos liderlik için atak yaptılar ki on numaralı Tulos liderliği aldı. Bariyer dibine doğru kaydı. iki boy, iki buçuk boy farkla koşu force ediyor. dört numaralı Airman ikinciliğe razı oldu buralarda. iki buçuk boy kadar geride altı numaralı Mortodella üçüncülüğe giriyor. bir boy, bir buçuk boy daha geride yedi numaralı Dragon Heart'ın, iki boy kadar geride dokuz numaralı Sirus'un, hemen dışından beş numaralı liderin uğraşları var. bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Aztekör. Bunun iki boy gerisinde iki numaralı Black Wasp'ın uğraşlarını izliyorum. iki boy daha geride sekiz numaralı Casa Grande, üç boy daha geride üç numaralı Valley Chuf sırasıyla bin metre start yerine doğru gidiyoruz. on numaralı Tulos iki boy farklı liderini koruyor. Yine iç kulvarda Mortadella, dış kulvarda dört numaralı Airman'ın uğraşları var. iki boy kadar geride bir numaralı Aztekör dışarıdan dördüncülüğe girdi. Bir boy kadar geride yedi numaralı Dragon Heart'ı bıraktı. iki boy kadar geride beş numaralı lider var. Yer dibinde koşuyor. Onun dışına iki numaralı Black Wasp geldi. Bir boy geride sekiz numaralı Casa Grande. dört boy geride üç numaralı Willy Chuf. üç boy geride dokuz numaralı Cyrus. Son altı yüze gelinmeden dört numaralı Airman numarayı aldı. on numaralı Tulos'un bir boy kadar önüne çıktı. Dışarıdan bir numaralı Aztekör'ün, yedi numaralı Dragon Heart'ın uğraşları var. Blast Wasp'lı orta kulvardan düzlüğe çıktı. Yol bulma uğraşında dört numaralı Airman düzlüğe lider çıktı. Dışından bir numaralı Aztekör'ün uğraşları var. Ortalardan yedi numaralı Dragon Heart, içeriden de iki numaralı Black Wasp'ın sprinti başladı. En dış kulvarda da sekiz numaralı Casa Grande, orta kulvarda bir numaralı Aztekör dışında dört numaralı Airman, bariyer dibinde iki numaralı Black Wasp arasında bir lider uğraşı var içeriden. iki numaralı Black Wasp dört numaralı Airman'i zorluyor. Bir baş bir boyun dört numaralı Airman önde. Black Wasp geliyor, aynada yakalıyor Airman'i. Üçüncü bir numaralı Aztekör oldu. Dördüncülük için ve beşincilik için sekiz numaralı Casa Grande ve yanındaki beş numaralı lider aynaya yakın girdiler. Evet, iç kulvardan etkili geldi iki numaralı Black Wasp. Tam koşu biterken dört numaralı Airman'i yakaladı.